Aynı anda geldik.
Merhabalar. Üçtür deniyorum. Bağlanamadım.
Seste sıkıntı var mı Türkan Hanım?
Yok şu anda.
Tamam. Çünkü ben iki defa yayını kapatmak zorunda kaldım. Ses bayağı bir cızırtılı gitmiş. O yüzden bağlanamamışsınızdır. Link alamadınız tabii ben yayını kapattığım için. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Türkan Hanımcığım. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ne kadar iyi olabilirsek işte dünya ve ülke hassas konularımız iyi olacağız inşallah.
Evet.
Sizlerde ne var ne yok?
Valla biraz biliyorsunuz nem, sıcak, yangınlar. Yani hep o sizin anlattığınız taç utangaçlığı, ağaç yılı ve retrolarla girdiğimiz dönem. Şimdi de Merkür. Zaten onu hani biz de çok hani kale almıyoruz. O canı sıkıldıkça retro yapıyor zaten. Aslan'da galiba retro. Nihat sorun görünmüyor dedi.
Evet, evet.
Bir bakayım.
<clears throat>
Tamam, sorun yok dedi şu anda.
Aslan'da retro işte yeni aydan sonraki o 12-13 Ağustos döngüsüne kadar etkisini yoğun hissedeceğimiz bir döngü. Mars'ta 6 Ağustos'ta tam bu dönüşümler döngüsünde analitik dereceye gelecek, burç değiştirecek 29 derece Başak'tan ve bu derece çok önemli bugünler. Ağustos'un bu ilk haftaları çok önemli. Zaten geçtiğimiz yayında da söyledim. 18 yani artı eksi 18 Temmuz'la birlikte önemli bir döngü başlıyor ki tam 18 Temmuz'a birkaç saat kala Suriye'de büyük isyanlar ve İsrail'in başta Şam'ı ortasını yani devlet binalarını bombalaması, Dürzilerin İsrail'le birlikte olmak istemesi gibi haberlerde öyle yansıyor. Yani Suriye karıştı. Zaten ben Suriye'nin bu yeni kurulan devlet gününü de aldım. Biraz bakarız Türkiye etkilerini. Çok stratejik günlerden geçiyoruz. Ona keza iç siyaset ve yeni anayasa ve işte barış süreci gibi konular hepsi iç içe sıkıştı. Çok yani bir sessiz reset geliyor aslında. Yani dünyanın bütün bu değişimi bu coğrafyadan başlayacak. Dolayısıyla hepimize çok fazla görev düşüyor. Gerçekten ben hani bugüne kadar çok korkutmak istemiyordum ama sıkı günlerdeyiz. Yani ülkemiz 1923 kuruluş döngüsünden itibaren 108 yılını tamamlayıncaya kadar hep hatırlayın söylüyordum, çok çok sert bir döngüye girdik.
Hı hı.
Ve konuştuğumuz üzere aslında amaç İsrail'in Etkisiz ve iyice zayıflatıp ülkeleri oralarda hegemonya kurmak yavaş yavaş yukarı. Şimdi ne konuşmuştuk? Asıl amacın Uranüs ikizler kavşakları yolları gösterir demiştik. Değil mi? Yani bir anlamı da bu, birçok anlamı var ama bu akşam gene bahsederiz. Uranüs ikizler kavşaklar, yollar, işte geçitler, köprüler, demir yolları gibi karşısındaki yay efektiyle birlikte bunları kapsar. Ama bu ikizler ticarettir. Uranüs kolektif ticarettir. Yani tam da bu döngüde aslında biraz işte teolojik o tahrif edilmiş Siyonizmin inancı, arzu mevut. Bir taraftan İran'a saldırılarının sebebi işte Filistin'deki, Gazze'deki katliamlar, Lübnan, Suriye'ye de girdi. O Davut Koridoru denilen yolu açmaya çalışıyor. Çünkü amaç İran'ın alt tarafından Hürmüz Boğazı, okyanustan, bizim de buradan Zengezur Koridoru'nu yani egemenlikleri altına almak istediklerini düşünüyorum. Çünkü haberler doğruysa Amerika 100 yıllığına kiralamak istiyormuş. Daha sonra bizim buraları zayıflatmak gibi bir hayali de var. Daha sonra Doğu Anadolu'dan itibaren Suriye'den, Irak'tan, evet, çok iyi oldu.
Şu.
Evet. Oradan o kapının denetimini zaten Azerbaycan'la dostlar İsrail, daha onlar araları iyi. Onlar için sorun yok. Bu arada hani Avrupa zayıflıyor derken Avrupa'da yayılım politikası güdüyor aslında. Yine haberlerde de verilen döngüye göre Ermenistan'da AB politikasına, yani AB üyeliğine kabulü için şartlar da başlamış diye haberler geliyor. Yani dört bir tarafımız maalesef kuşatılmış. Bizim bizden başka dostumuz yok. Millet olarak yani etnik kimliklerle ilgili şu anda çok fazla konu var. Ben bir şey söylemek istemiyorum ama biz bu topraklardaki soyumuzun, kökümüzün ne olduğu önemsenmeksizin varoluş kavgası vereceğiz. Varoluş savaşı vereceğiz. Saflar şimdi belli olacak. İşte önümüzdeki bu yeni ayda artık iyice kendisini gösterecek bir sürece girecek. Fakat bu yeni ay ve kova dolunayından sonra da hızlı bir tutulum ayı geliyor ve en tehlikelisi, benim en çekindiğim şey geliyor. Yani Şeat, ölüm yıldızı Satürn ve Neptün geri harekete tekrar Balık burcuna girecek Şubat ayına kadar. Ya bu çok sert bir kış olacak. Yani Tam karar verilemeyen, netleşmeyen konular, bir türlü ayarlanamayan işte politikalar, bir şeyler netleşecek ama ardında eksikleri kalabilecek. Yani bu taraftan da işte zayıflatma politikaları devam ettikçe kültürel, ekonomik, sosyal anlamda çok hırpalanabileceğimiz bir süreci gösteriyor. İsrail'in de çok güzel işine gelecek tabii ki bunlar. Yani amaç toplam aslında manzara çok daha net gözüküyor. Astrolojiyle birlikte de gerçekten bütün sembolikleriyle bugüne kadar neyi işlediysek hiç eksiksiz günleriyle <laughs> söylediğimiz günlerle birlikte devam ediyor.
Evet. Yani burada Türkiye'nin tekrardan bir göçle karşılaşması mümkün mü? Aslında buna daha önce değinmiştik ama yeni izleyenler için ki unutuyoruz da dönem dönem, bu önümüzdeki günlerde Türkiye'nin belirli sebeplerden kaynaklı göç alma, göç verme ihtimali var mı?
Oldukça yüksek çünkü stratejik olarak şimdi aslında kaderi göksel olarak görebiliyoruz ama gökyüzündeki gezegenler de kukla gibi insanları oynatmıyor. İnsana yaradan bir akıl ve irade vermiş. Eğer birleşik hani topyekün barıştan yana bir birleşmeden yana gitmezse bu Suriye, İsrail, Lübnan, Amerika, işte Orta Doğu'daki bu projeler bizim hepimizi böl parçala yönet döngüsüne doğru götürüyor. Gerçekten sıkıntı. Yani Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal atamızın Kurtuluş Savaşı döngüsüne benzer bir döngü olmak üzere birkaç sene içinde çok ciddi riskler var. Yani burada saflar belli olacak. Öyle gözüküyor şu an.
27-28.
Evet, yani zaten 2027 İsrail için çok zor bir yıl olacak. Görünene göre ve kutsal bazı hesaplar var biliyorsunuz onlara göre ama eğer insan insana kırdırılacak bu tuzaklara düşülecekse yine İsrail oradan kurtulur bir şekilde. Çünkü bir miktarda insan olarak yani din birliği deyin, insan birliği deyin, mezhep birliği ne derseniz deyin, bu işin sonunda sen ben kimlik çatışması yerine aslında biz topraklarımızı, vatanımızı korumak odaklı olsak bu döngüde tabii ki bizim aklımız ermez. Ben bir siyaset bilimcisi değilim. Bir Orta Doğu uzmanı değilim. Ben astrolojiye göre söylüyorum. Ciddi tehlikeler var. Geri kalan olması gereken bu büyük küresel karanlık enerjilerin özetle tuzağına düşmemek. Benim söylemek istediğim bu. Çok karanlık bir ritüelist enerji var. Yani.
Şöyle baktığım zaman Türkan Hanım, şimdi İsrail'e baktığımız zaman Arzu Mevut diyoruz.
Hı hı.
İşte Rusya'ya baktığımız zaman eski Çarlık Sovyet Birliği diyoruz.
Hı hı.
Yunanistan'a baktığımız zaman aslında Rusya ile işbirliği ama ayrıymış gibi görünen. Yani hepsinin, şuraya bağlayacağım, hepsinin geçmişten gelen arzuları, istekleri ve planları var.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu istek, yarım kalmış istekleri tamamlama arzuları var. Ve şimdi şunu da düşünüyoruz tabii aynı zamanda, sadece onların değil, Türkiye'nin de kendince istekleri var.
Evet.
Yani geçmişten bugüne gelen istekleri var.
Hı hı.
İsrail bir şeyleri iyi biliyorsa ve analizini iyi yapabiliyorsa, geçmişteki döngüleri iyi izleyip tahrip edilmiş Tevrat'tan yola çıkıp bir hamleler yapıyorsa eğer, sonunun geleceğini bilme ihtimaliyle yanımda kimi götürürsem kendimce kârdır deme olasılığı var mı?
Onlarda şöyle bir inanç var. O kendisini yok olmaya doğru gördüğünde bütün dünyayı yok edebilecek bir şey yapacaktır. Yapmak isteyecektir daha doğrusu. Fırsat vermesin.
Amin.
Çünkü onda çok ciddi gizli Amerika'nın da birlikte sakladığı çok çok ağır silahlar var. Aslında en büyük tehlike o. Mesela o dünyada kimsenin nükleer silah sahibi olmasını istemiyor. İran'dan başladı. Gücü yettiğine yapamazsın diyor. Ama kendisi nükleer kurumu var. Oraya bile bağlı olmadan istediği nükleer enerjiyi kullanıyor, saklıyor. Hani İsrail'e dur demenin aslında çok büyük bir savaş çıkmadan dur demenin bütün bu coğrafyadaki ülkelerin, halkların artık yeter demesi lazım ki değişebilsin. Ama o kadar iç içe geçmiş ticaret, ilişki, proje ya da teröre destek verilen silah depoları, mühimmatlar, yani inanılmaz bir karmaşa ve böyle kör düğüm olmuş bir açılamayacak kadar karmaşık diyaloglar var bizim aklımızın hiç ermeyeceği. O yüzden bu bir varoluş döngüsü.
Hı hı.
Orta Doğu'nun ya da Avrupa'nın da güvenliği için buranın sükunetle bu savaşların dinmesini sağlayacak politikalar üretmesi lazım. Gerçekten bir varoluş sürecine gidiyor. Yani ya varlık ya yokluk, ikisinden birisi çalışacak. Çok sıkıntılı. Zaten ya biz yaşıyoruz ya da birileri hala yaşıyor diye biz hala bir şey olmayacak mı zannediyoruz? Her gün katliamlar devam ediyor. Bakın Suriye'de de öyle. Yine başladı ve onlar durmayacak.
Suriye'de.
Bir ara ateşkes ilan edildi. İran savaşında. Niye? Amerika'dan tekrar silah deposu gelsin, yeterince stok yapalım. Bir daha başladılar. Şimdi Suriye'den, daha sonra tekrar İran'a, zayıflata zayıflata. Zaten İsrail bir anda bitirmiyor. Bakın dikkat edin, Gazze'de aynısını yaptı. Filistin'in topraklarında yıllarca yavaş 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 başladı. Ondan sonra İran'a da şimdi böyle bir yıkımı yaptı bıraktı. Şimdi Suriye'ye böyle Lübnan'a yavaş yavaş işkence çektiriyor yani resmen. Ve bu arada kişi, yani ülkeler kendini toparlayamıyor. Tam biraz toparlayacak bir daha. Ve iç kargaşa yani gözlemlerimiz böyle. Ama hesapların ve İsrail'in hiçbir ülkeye dost olmadığı, herkesi kullandığı aşikar. Yani Avrupa'yı da, Avrupa Birliği, yani tüm dünyadaki yönetimlerin içindeler. Herkesi kendi variyetleri için, çıkarları için kullandığı aşikar. Tabii ki ülkeler arası her zaman herkesin çıkarı ama bu kendisini var edip diğer bütün kendinden olmayanları yok etme. Önce tam düşman olanları, sonra sıra onlardanmış gibi yardımcı olup dost ama Yahudi olmayan toplumları, en son zaten kutsal metinlerde de geçiyor. En son Hristiyan alemiyle en son onu oraya bırakacak. Öyle gözüküyor.
Yani devletlerin kendi içinde hani biz önde konuşuyoruz ama yani her devletin kendince bir bildiği vardır.
Bu değişim.
Türk devletinin de kendince bir bildiği vardır. Hani biz bir şeyleri bilemiyoruz ama hani İsrail her daim bir riskli, geçmişten bugüne çok fazla bir şey değişmedi. Herkesin ortak beklentisi hem Amerika'nın hem de İsrail'in bir gün sonunun geleceğini ve hepimizin yine ortak noktası Allah'ın bir bildiği vardır. Onun da kendince bir planı vardır. Hani ben eskiden çok anlattığım zaman hep şöyle yorum yaparlardı. Hani endişe etme, Allah'ın da bir planı vardır diye. Ona şüphe yok. Allah'ın da bir planı olduğuna dair. Ama biz önümüzü göreceğiz ki ne olup ne biteceğini anlayacağız ki ona göre biz de yapmamız gereken hamleleri hem bireysel hem de devlet olarak anlayabilelim diye. Yani 2026'nın da sıkı geldiğini söyleyebiliriz. Zaten 2032'ye kadar anladığım kadarıyla çok böyle 108 yılı doldurana kadar çok böyle oh ya çok güzeldi, hani bu ayda rahat ettik, hani bu da böyle kolay geçti diyebileceğimiz bir dönemin çok olmadığını hem stratejik anlamda görüyorum hem astrolojik anlamda görüyorum.
Olmadı.
Ben astrolojik işim astroloji olduğu için ezoterizm ve mitoloji ve tarihle bir bütünle baktığımda olan olayları gördüğümde daha sonra da insan iradesinin neler yapabileceğini çek ettiğimde isterse düzeltilebilir, azaltılabilir veya başka bir büyük bu kadar sert etki başka bir kırılımla iyicil bir kırılıma dönüşebilir. Ama gidişat o eskiden ne geldiyse hiç değişmemiş yani biraz teknoloji ve silahlar kolaylaşmış, öldürmek kolaylaşmış ve bütün teknoloji insanlığın yararına gibi görünürken elimizdeki cep telefonlarından yapılan silahlara kadar hepsi bizim kötülüğümüz için yapılmış. Neyse, bu kadar teknolojiye hiç gerek yokmuş aslında. Çünkü geliştikçe silahlar da Hı hı.
Hani şey derler ya Türkan Hanımcığım, lafınızı bölüyorum ama bıçağı kesmek için de kullanabilirsiniz, öldürmek için de. Yani ekmek de kesebilirsiniz, adam da öldürebilirsiniz. Yani neyi ne amaçla kullandığınızla alakalı.
Öyle. Valla bu kadar büyük bir küresel döngünün elindeyken onların hiçbir zaman kafasına saksı düşüp de dur biz artık melek gibi davranalım demeyecek. Biri Mesih arıyor, ötekisi Mesih'ten sonra Kudüs'ü yıkacak. Ondan sonra işte kendi şeyini kuracak. Hayaller devam ediyor.
Hayatlar, hayatlar.
Hayaller Paris, gerçekler Orta Doğu. Artık Orta Doğu ülkesi statüsüne de giriyoruz. Çünkü AB, Avrupa Birliği'ne de artık kesinlikle ve sonsuza dek kabul edilmeyeceğimizin belgesi de yapıldı. Artık bizi Orta Doğu'daki politikalar üzerinden birleşmeye doğru zorlanacak bir süreç de açıldı. Çok göç olacak. Tersine göç, düzüne göç. Biz bu savaş krizi sıkıştıkça, arttıkça özellikle kışın daha da sancılı ama bu kış için yine başlayabilir ama benim için en tehlikeli 2028, 27, 28, 29 bu 3 yıl insanlığın yerlerinden edilmesi, göçe zorlanması. Bu hızla giderse evet sıkıntı var maalesef.
Şimdi bu soruma cevap verip vermemekte tamamıyla özgürsünüz. Şunu sormak istiyorum. Türkiye'de biz insanlar, vatansever insanlar ülkemizi terk etmemek için elimizden geleni yapıyoruz, yapacağız. Öyle de umut ediyoruz. Ama ileride bu risk bizim gibiler için de var mı?
Hı hı.
Yani hani bir şeylere zorlanabilir miyiz? Ya da şöyle olabilir mi?
Artık dayanamıyorum ya. Ülkemi böyle izlemeye dayanamıyorum, böyle görmeye dayanamıyorum. Hani bir şeyler düzelecek ama ben 2032'de döneyim. Hani o zaman iyi olacaksa eğer gibi bir içsel bir şeye geçebilir miyiz? Moda geçebilir miyiz? Var mıdır böyle bir şey? Belki harita olarak değişir ama genel enerji olarak soruyorum.
Ben onu Yani astrolojide ben onu vatanseverler nereye gider diye bakmıyorum. Ben kolektifte gördüğüm enerjiye. Zaten benim Twitter'da pek çok kullanmıyorum ama Twitter'ımın en başına sabitlemişim. 2016-15'lerden yazdım. Çok büyük göçler, savaşta ve barışta sadece en sevdiğimiz ne paranın ne şeyin anlamının kalmadığı döngüler geliyor diye. Ta o zamanlardan ben bu döngüleri inceleyen birisiyim. Ve Plüto kova göç, Uranüs ikizler göçtür. Tersine göç, düzüne göç. Şöyle bizi içten karıştırmadıkları sürece ki öyle bir karışık döngüye doğru da gitmek üzereyiz. Yani çok gergin bir şey var. Bunu nereden anlıyoruz? Tabii çok sıkı denetimler var devlet tarafından. Ordumuz ona keza hiç şüphe yok ki çok güçlü. Bu konuda bir şey yapamazlar. Bizim vatan sevdamızı da içimizden alamıyorlar. Ama içeride işte sosyal medyada görüyoruz. Atatürk'e hakaret, işte geçmişe hakaret. Yani bu şekilde içeriden bir böyle bir ideolojiler, bir şeyler böyle hiç yani kendi üstüne vasfı olmayan insanlardan çok fazla Türkiye ve ülkeyi kötüleyen, halkı birbirine düşürecek, etnik kimlikleri iyice birbirine kızıştıracak bir dolu pompalama var. Kimse rahat durmuyor ki. Kimin ne olduğunu bilmiyoruz. Çok fazla düşmanımız var içeride. Gerçekten kim kime hizmet ediyor bilinmiyor şu anda. Çok karmaşık ama devlette çok ciddi istihbaratlar var. Onlar biliyorlardır kimin ne olduğunu. Gerektiğinde, zamanı geldiğinde müdahalesi olacaktır. Ama ben bu iç kargaşada yani yaşı benimle olanlar bilir. 70, 78, 80 arası Türkiye'de neler oldu ve 80 darbesi niye geldi? Tabii ki o zamanki konular, ideoloji ya da siyaset çok farklıydı ama sonuç olarak birçok kan döküldü, ülke kaç parçaya bölündü, görüş ve ayrılık olarak. Şimdi yine öyle bir şeyler yapmak istenilen bir süreç var. Bunu da içeride yani sosyal medya hesaplarında görüyoruz.
Tanınmış ya da tanınmamış kişilerden. Böyle bir dönemde bunların bu şekilde olması İsrail'e hizmet etmektir.
Evet.
Amerika'ya hizmet etmektir. Burada birbirimize düşmenin şeyi, oh ne güzel ya bunlar <chuckles> ne kadar akılsız insanlar, hemen yemleniyorlar.
Birbirini yiyorlar.
Oo çabucak kandılar. Ya bu tuzağa düşmememiz lazım.
Gaza geliyorlar.
Evet, çok çabuk. Hani kol kırılır, yen içinde kalır, aile içinde kavga olur ama biz bize oluruz. Bu her şey meydanda bizim ve Amerika'nın da İsrail'in de bıyık altından belki de kahkahalarla bizimle alay ediyorlar onlar. İşlerine çok rahat geliyor bizi karıştırmak. Yani Allah korusun. Bizim böyle bir tehlikemiz var. Bunlar olursa zayıflatıldığı sürece de bugün olmazsa 5, 10, 15 yıl içinde ülke tamamen etkisiz hale getirilebilir. Çünkü gerçekten burada yaşayan tüm kendisini bu vatana ait hisseden herkesin bu tuzaklara düşmemesi lazım.
Biz buradayız her daim. En önde, en ön safta varlığımızı gösteririz. Tabii bizim gibilerin sayısını Mevlam çoğaltsın diyorum. Bizler bile, şimdi Türkiye'nin notlarına bakarken bir yorum yapmak isterim. Bizler kendimizi yeri geliyor ki bir şey söylemeyelim ki hani halk bundan kendince bir pay çıkartıp ya da galeyana gelmesin ya da bir yanlış anlaşılmaya meyal vermeyelim diye biz de bazen sosyal medya hesaplarımıza, ben kendi adıma da konuşayım, dikkat etmeye çalışıyoruz ama bazen böyle çok uç noktalara, sinir noktalarına, hani söz konusu vatan olunca gerisi teferruattır noktasına geldiği anda hepimizden böyle dumanlar çıksa da kendimize hakim olmaya çalışıyoruz diyeyim.
Hı hı. Ya tabii konu bunlarda da değil ama ben canlı yayında ve astrolog olarak ben siyaset uzmanı değilim.
Hı hı.
Ülkede muhalefet partileriyle de ilgili karışıklıklar var. Bakın her yerden tuşlara basılmış bir döngü var yani çok karışık bir döngü.
Şuraya basın.
Yani basılmış derken hepsi birisi tarafından basılmış olaylar, gidişatlar birbirine çok entegre ve her an böyle kırılma noktası çok hassas bir sırat köprüsünde ülke. O yüzden sıkıntılı diyorum. Yani burada ben sonuç olarak ilelebet payidar kalacağımız çok kuvvetli bir haritamız var ama bu
Türkan Hanım. Aa, hayır.
Yayın gitti.